E, Uğur Bey, e, bir konu seçecek olsam dijital dönüşüm dediniz. Bir de Türkiye açısından bakalım.
Hay hay.
Türkiye'de son dönemde özellikle e, maliyet, mali işlerle ilgili bazı gelişmeler var. E-defter, e-fatura, e-arşiv, e, kayıtlı elektronik posta, bir sürü şey var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz buralarda yer alıyor musunuz?
Ee, bir kere e, şunu vurgulamak lazım ki bir firmanın e, dijital dönüşümünde ne yazık ki firmanın etrafının da dönüşmesi lazım. Bu yüzden kamusal alandaki entegre olunan noktaların da dijitalleşmesi, elektronik ortamlara kayması, bugünkü matbu bir faturadan kurtulup bunu elektronik olarak iletebilmek, alabilmek ve işleyebilmek gerçekten hem verimliliği arttırıyor hem de e, gereksiz atıkları ortadan kaldırıyor. E, müthiş bir kağıt tasarrufu, müthiş bir enerji tasarrufu, müthiş bir çabanın ortadan kalkıp sistemden sisteme entegrasyon gündeme gelmeye başlıyor. E, bu yüzden e, şöyle bir şey söylüyor olsam, bu kimle benchmark etmek doğru? Burada e, lider ülkelerden bir tanesiyiz. Dünyada bu tür lider olan iki, farklı endüstrilerde farklı ülkeler sayılabiliyor. Brezilya sanki biraz bazı endüstriyel alanlarda bu e-fatura, e-defterden sonra e-irsaliye bizden bazı endüstriler daha hızlı girdi. Biz tabii global bir şirket olduğu için dünyadaki bütün bu e-dönüşümlerin durumunu takip etme şansımız oluyor. Hep bizden sonradır İtalya, bizden sonradır Avrupa topluluğundaki standartların yaygınlaşması. Amerika'da eyaletten eyalete farklılaşan örnekleri var. Ama ilaç endüstrisinde mesela tedarik zinciri çok daha derin entegre. Orada kutu hareketlerinin de ta- takip edildiği serialization dediğimiz kutu takip ya da barkod takip uygulamaları zaten yer kürede bir numara baktığınız zaman. Herkes bizden sonra geliyor. Ama burada rehavete kapılmamak lazım. Gelenler çok hızlı geliyor ve bizim kat ettiğimiz alanı bizden hızlı deneyimlere bakarak kat ediyorlar. Bizim bu dijital dönüşümdeki verimliliği en üstte koruyabilmemiz için diğer başlıkları hızlıca açmamız lazım ve e, kamusal alandaki kurumlar arasındaki ilişkinin tamamının dijitalleşeceği altyapıyı e, destekleyici yasaları da uygulamaları da beraberinde koymamız gerektiğine inanıyorum.
Bu alanda önde olmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nereden kaynaklanıyor bu?
Şimdi bizim açımızdan e, şimdi bir dijital dönüşüm varsa, diyelim ki bir ülke kendi diyelim ki e-irsaliye, bu e-irsaliye diyelim ki ilaç endüstrisinde, genellikle çünkü endüstri endüstri farklı yapıları oluşabiliyor. Konuştuğu zaman ilk akla gelen şey şu: sistemde gidip bakmak, acaba hangi ülkelerde bu konuda en çok isteğe ya da farklı boyutlara proje yapmış ülke organizasyonları hangileri, buna bakıyoruz.
Mesela bugün aynı soruyu ben bu konuda mesela ilaç için soruyor olsam ve e, kutu takibi için soruyor olsam insanlar Türkiye'yi arıyor. Çünkü Türkiye'deki bu, bu, bu konudaki deneyim fazla ve regülasyon fazla. Ya da işte biz bugün yarın irsaliye ilgili bir şey konuşuyor olsak biz Brezilya'daki arkadaşlarımızı alıyoruz. Onun için bu telefonlar kimin telefonu çalıyorsa biliyoruz ki o ülke organizasyonları daha ileride. Çok temelde hani rakamlarla bunu benchmark edip mukayese etmek doğru olmaz. Çünkü burada her ülkenin gayri safi milli hasılası da farklı, işlem sayısı da farklı. Ama burada uzmanlık merkezi telefonu alan uzmanlık merkezi oluyor.
Peki e, bu alanda S A P'nin e, fonksiyonu veya tersine soralım, <clears throat> Türkiye'nin S A P konusundaki becerisi ne durumda? Mesela Mercedes e, merkezlerinden birini buraya taşıdı.
Evet.
S A P insan kaynağı iyi diyerek taşıdı, sorduk kendilerine. Ya da işte e, sizin bir de burada Ar-Ge merkezi açtınız.
Doğru.
Dolayısıyla e, bu alanı nasıl düşünüyorsunuz? Yani S A P'nin katkısı diğer ülkelerden tecrübeleri taşıması yanı sıra Türkiye'de de iyi bir galiba insan kaynağı oluştu.
E, valla o konuda mütevazi olmamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sadece bizim başarımız değil, bizim iş ortaklarımızın başarısı. Örnek verelim. Bugün burayı geziyorsanız, havayı soludunuz, etrafı gördünüz, logoları gördünüz. Burada bizim bir tane logomuz varsa bizim yaklaşık burada ellileri aşkın farklı küçüklü büyüklü iş ortağımızın farklı şekillerde yer aldığı bir oturum. Burada bizim yüzde on on beş sunumumuz varsa geri kalanın hepsi onlar tarafından dolduruluyor. Ee, ekosistem olarak büyümek önemli. Ee, ve zaten bu ekosistem olarak büyüdüğü zaman bilgi birikimi ve tecrübe lokal pazarda oluştu demektir. Lokal pazarda bu tecrübe oluştuğu zaman da lokal pazar diğer pazarlara bunu aktarırken e, bir katma değer yaratıyor demektir. Biz sevindiğimiz nokta bu konudaki en fazla yakın coğrafyadan örnekliyor olayım. Dünyadaki en iyi olduğumuzu iddia edemeyeceğim. Orada hala gideceğimiz nokta var ama yakın coğrafya içinde en iyi olanlardan bir tanesiyiz. Bazen e, liderliği oynarız. Bazen genellikle sıralamanın ilk üçünü bir şekilde kapladığımız farklı kırılımlarda bir yapımız var. E, bu önem, değer verdiğimiz bir konu S A P Türkiye olarak. Mesela a, a, araştırma geliştirme merkezi olarak baktığımız zaman zaten orada tartışmasız bir liderlik söz konusu. Oradaki arkadaşlarımızın hepsine de buradan selam gönderelim. Orada müthiş bir iş yapıyorlar. Çünkü bu şekilde bir Ar-Ge merkezi bu yakın coğrafyada S A P'nin bu kadar stratejik komponentlerinde e, kendi e, mühendisleriyle dünyaya kod yazabilen S A P organizasyonu e, yani ikinci izleyemeyeceğim yok.
Burada liderliği ve girişimi son derece doğru olmuş bir çalışma. Pırlanta yirmi beşe yakın arkadaşımız var. Sayıları her gün artıyor ve bizi ülke olarak da S A P içinde konumlanmamızı da müşterimize verdiğimiz servis kalitesi olarak da farklı konumlandırdığına inanıyoruz.
Benim sorularım bu kadar. Sizin var mı eklemek istediğiniz?
Şunu da sorun dediğiniz.